Değerli katılımcımız Gülser Kırış hocamı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın protokol, sevgili ve çok değerli proje ekibi meslektaşlarım ve değerli proje katılımcısı arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Daha geçen hafta bu salonda dedim ki ben Gülser Kırış, Çorum Bilim ve Sanat Merkezi sınıf öğretmeniyim. Çok mu uğultu yapıyor? Biraz daha mı geri gideyim? Tamam. Ve projeden beklentilerim küçük yaş grubu öğrencilerime projeden öğreneceklerimi aktarabileceğim bilgi, deneyim ve tecrübeleri edinmek diye söylemiştim sizlere. Gerçekten edindim ben bu bilgi ve becerileri. Yalnız biraz herhalde beklentilerimi ben küçük tutmuşum, düşük tutmuşum. Çünkü meğer ben burada kendi YouTube kanalım içinde, kendi sosyal medya hesaplarım içinde oluşturacağım içerikler ve videolar için bilgiler öğrenecekmişim. Bunu bilmiyordum. Meğer Anadolu Üniversitesi'nin bilge ağaçlarının altında her sabah ve her akşam üzeri yürüyüşler yaparak doğal terapi olacakmışım. Bunu da bilmiyordum. Meğer ben bir şehrin kadınlarının, çocuklarının ve sokak hayvanlarının mutluluklarına şahit olacakmışım. Yine aynı şehrin sokaklarında huzurla akan zamanın, öyle baktığınızda karıştırdım hocam. <laughs> Huzurla akan zamanın dününe ve bugününe tanıklık edecekmişim. Ama en önemlisi, benim için en önemlisi, meğer bir TÜBİTAK 4005 projesi en detaylarına kadar nasıl planlanıyormuş, bu planlama, uygulama yapılırken birebir nasıl uygulanıyormuş ve proje ekibi bu uygulamaları gerçekleştirirken işbirlikçi, destekçi, samimi ve içten nasıl davranabiliyormuş, bu proje nasıl böyle gerçekleşebiliyormuş bunu görecekmişim. Meğer eğer ben bu projede olmasaymışım bu kadar çok meğerim olmayacakmış.
Ancak benim için en en değerli şey sizleri tanımak oldu. Sizlerle bir arada vakit geçirebilmek oldu. Eğer bir gün ola ki Çorum'a yolunuz düşerse bir telefon kadar uzağınızdayım. Eğer Çorum'da bir işiniz yapılacaksa yine bir telefon kadar uzağınızdayım. Projede emeğe geçen herkese ve beni şu anda kalbi bir muhabbetle dinleyen sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.